Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Max Spray hesapta yetmiş seksen tane star hediyesi ve yedi tane mega kutu açacağız. Bakalım neler çıkartacağız, hep birlikte göreceğiz. Umarım videodan keyif alırsınız. Çok da uzatmadan hızlıca videoya başlayalım. Like atıp abone olmayı da kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin.
Tıkladım, tıkladım. Bir de yanıp sönüyor. Crow'un kostümüdür büyük ihtimalle. Crow'un kendisi zaten bende var. Yani böyle efsaneviler geldiği zaman arkadaşlar bunların karakter olduğunu düşünmeyin. Çünkü bende zaten karakterler var. Bayağı fullendi hesap. Kasa kasa fullledik karakter konusunda hesabı. Umarım elmasları bol verir diye düşünüyorum. Onun dışında zaten çok bir şey vereceğini düşünmüyorum. yedi yazdı. Ne verecek ki yedi yazdı? Şey renk seçeneğini verebilir. Rico'nun renk seçeneğini. Oo güzel. Uzun zamandır bu kostümü bekliyordum bu arada. El Primo'nun en güzel kostümlerinden bir tanesi. Bunu da vermesi güzel oldu en azından hesabımıza. Şimdi buna da tıkladım. Buradan da beş yazdı. Buraya ne verecek? Şöyle tıkladım. iki de yanıp sönüyor. Bull'un turuncu bul sanırım bu da. Aynen turuncu. Viking Bull kostümünü çıkarmış olduk. İkinci kostümümüz oldu bu. Bakalım bunu da tıkladım. Yine beş yazdı. Buradan da Rico'nun renk seçeneği mi geliyor acaba? Bir de yanıp sönüyor. Güzel. Jessie'nin bu kostümünü de seviyorum ben. Bu kostümü de çıkarmış olduk. Gayet güzel bu arada. Bol bol kostüm veriyormuş. Demek ki hesabımız max olduğunda bunu anlamış olduk diyebilirim. Şöyle tıkladım. Güzel. Bitirdik. Bir yüz elmas daha çıksaydı çok güzel olurdu ama elmas sayımız da gayet iyi geldi diyebilirim. Şimdi de star hediyelerini açacağız. Hem buradakileri açacağız. Ayrıca da Brawl Pass'tekileri de açacağız. Bayağı bir star hediyesi açacağız yani. Bakalım buradan ne patlatacak bize. Efsaneviler çıktıkça kostüm verir umarım. Yani efsanevilerden kredi vermesinin de bana hiçbir katkısı yok. Bol bol altın vermesini çok istiyorum. Altın konusunda cidden eksiklerim var. Altınları kapatmamız lazım bir şekilde. Hızlı hızlı tıklıyorum ve Bonnie'ye, bu hangi Bonnie? Tek boynuzlu Bonnie kostümü geldi. Ben bunu hayatta kullanmam. Zaten çok daha güzel bir Bonnie kostümü bende var. Mandy'nin bir kostümü geldi. M C Mandy kostümü gelmiş. Bunu da geçiyoruz. Güzel. Kostüm konusunda da hesabı maxlayacağız böyle karakter olmadığı için. Kredileri falan da zaten yeni gelecek karakterimiz var. Mo bildiğiniz üzere. Mo'yu alacağım. Onu da alıp iyi bir seviyeye kasmayı düşünüyorum. Yani daha çok ben altın çıkmasını istiyorum diğer şeylerden. Çok kostümü falan da boş verdim. Altın çıkması benim için çok daha önemli. Çünkü altın konusunda cidden hesap bayağı zorlanıyor şu anda. Altınımız olmadığı için karakterlere seviye de veremiyorum. Benim için problem bu. Bakalım efsanevi verecekmiş bunların arasından. Gerçekten onu merak ediyorum ben. Bu kaçıncı oldu onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şöhrete gidiyor zaten aldığım kredilerde. Açtım. Güzel. Bunu da açıyorum. Güç puanı verme, kredi verme. Altın ver, güzel, çok güzel. Altın vermesi gerçekten iyi oluyor hesap adına diyebilirim. Efsane verecek mi onu merak ediyorum da vermeyebilir. Çünkü efsaneviden verse verse kostüm verebilir ancak karakterlerin hepsi max olduğu için.
Gerçekten değişik olacak ama bayağı kostüm veriyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hesabınızı maxladığınız zaman da kostüm konusunda bayağı avantajlı olacaksınız. Bunu görmüş oluyoruz aynı zamanda video içerisinde. Bayağı bir star hediyesi açacağım. Bir de maksimum hesapta yetmiş civarı star hediyesi açmak da gerçekten kolay iş değil ve efsanevi geldi. bin altın mı? Bu ne? Oo, Bea'nin Hacker Bee kostümü geldi. Bee Bye kostümü güzel. Bu kostümü almak istiyordum. Buradan çıktı, gayet güzel oldu benim adıma. Buna tıkladım. Süper Ender geldi. Hadi hızlı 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 bir gizemli daha. Bakalım. Güzel, beş yüz altın çok güzel oldu be, beş yüz altın ya. Yani Brawl Pass'teki altınlarımı bile aldım yani. Hala hesabı doğru düzgün bir seviyeye getiremedim. Yıldız gücü de bayağı istiyorum. Çünkü yıldız gücü konusunda bayağı eksiği var karakterlerin. Seviyesini dokuza getirdiğim halde ne yazık ki yıldız gücü olmadığı için bir şey yapamıyorum. Kasamıyorsunuz da zaten benim kupalara geldiğiniz zaman böyle kırk bin, kırk beş bin, elli bin kupalara yakın olduğunuz zaman bayağı sıkıntı oluyor. Ondan dolayı karakterinizin max olması gerekiyor en azından yıldız gücünün falan. Ondan dolayı yıldız gücünün de çıkmasını istiyorum ama şimdiye kadar hiç yıldız gücü vermedi resmen. otuz tane de kredi geldi. Gayet güzel. Bayağı bir kostüm verdi. Bir de efsanevi çıktı. Gayet iyi gidiyor şu anda diyebilirim. Bayağı bir kostüm verecek gibi gözüküyor. O zaman Brawl Pass'teki star hediyeleriyle devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'e sezonun Brawl Pass Plus'ını da almıştım ben diyebilirim. Burada elmaslarımızı toplayacağız öncelikle. Güç puanları falan var gördüğünüz üzere. Altınların hepsini topladım karakterlerimi yükseltmek için. O kadar star hediyesi açtık. Yıldız gücü de vermedi. O biraz üzdü doğrusunu söylemem gerekirse. beş yüz beş yüz böyle güç puanları alayım da benim de yirmi bin mi güç puanı var, otuz bin mi var artık nedir bilmiyorum. Yani bir, bir, birkaç tane karakteri maxlayacak kadar güç puanı var da altın olmayınca doğal olarak pek bir işe yaramıyor. Tabi şeyleri almayacağız, kredileri almayacağız. Mo'yu açmak istediğim için gizemli geldi. Buradan tıkladım. Güzel, sonunda bir aksesuar verdi. Bu aksesuar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama aksesuar vermesi gayet güzel. Aksesuardan çok yıldız gücü istiyorum. Umarım yıldız gücü de verir diye düşünüyorum. Süper Ender. Bakalım buradan da çok bir şey gelmedi. Mücevherimi alıyorum. Buradan yeniden bir star hediyesi. Süper Ender geldi. Gayet iyi. İşte elmasları alalım. Elmaslar bizim için gayet önemli. Bu elmaslar sayesinde bildiğiniz üzere korsan kostümlerinin hemen hemen hepsini almıştım. Onun da videosu yine kanalda var. İsterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini tek tek denemiştik o video içerisinde. Burada da acayip güç puanı var ya. Bu güç puanları ben alsam ne almasam ne, zaten kullanamıyorum ki. İşte mücevheri de aldım. Şuradan Ender Destansı altın ver. Ya X P falan verme, altın ver. Altın konusunda çok zor durumdayız çünkü. Bu arada açmadan önce altın sayım binin altındaydı. Şimdi sizlerle birlikte kaç tane altın çıktığını da hepsini açtıktan sonra göreceğiz. Bakalım, umarım iyi altın çıkmıştır diye düşünüyorum. Çünkü altın konusunda bayağı sıkıntılıydık.
Yeniden bir star hediyesi Ender geldi. Bir tane efsanevi genelde veriyor bu star hediyeleri arasında, yani şeye gidene kadar, efsanevi star hediyesi açana kadar bunların arasından da bir tane efsanevi veriyor genelde. Yaz Frank miydi bu? Şemsiye Frank, aynen yaz kostümlerinden bir tanesi. Ama ben hayatta almam ki bunu abi. Güzel kostüm verse, destansı verse sıkıntı yok da. Hani destansı vermeyince zaten kullanmıyorum. Ben de Frank'in Hayalet Şövalye Frank kostümü var. Zaten çok daha iyi bir kostüme sahibim. Bunu da söyleyebilirim. Bu spreyleri de muhtemelen kullanmayacağım. Daha çok Sandy'nin kostümü için almıştım zaten Brawl Pass'i de. Çünkü bu yeşil olan kostümü bayağı güzel. Yani çoğu kişi de onu kullanıyor zaten. bin kredimiz var. bin kredimiz orada duracak. Tabii ki de Mo geldiği gibi açacağız demektir. Benim karakterlerin de ustalığı duruyor. Tıkladım. Güzel. Buradan da bir mücevherimiz geldi. Elmasları yeniden alalım. Elmas sayım da bayağı arttı. Yine benim beş yüz civarıydı zaten elmas sayım. Şimdi yeniden dört yüzlü beş yüzlü civarlara yaklaşacaktır diye düşünüyorum. Ka-, kostümleri alınca tabii elmaslar da azaldı doğal olarak. Yoksa şu anda bini bile görmüş olabilirdi yani benim elmas sayım ama kostüm aldığımız için doğal olarak gidiyor. Ender geldi buradan da. Güzel. Kredileri almayacağız. Yeni bir rozetimizi alalım. Tıkladım. Buradan da yine çok bir şey vermedi. Yeniden bir star hediyesi. Süper Ender altın verse, altın vermiyor ki, altın vermesi benim için çok önemli bu arada. Güzel. Buradan da Ender geldi. Bir tane daha efsanevi çıkar diye düşünüyorum ama ne zamana çıkar işte onu bilmiyorum. Bir tane de buradan alalım. Yeniden bir star hediyesi. İki tane gizemli verdi doğrusu. Vermeyebilir yani efsanevi. Çünkü efsaneviden verecek bir şey yok ki oyunun. Bin altın verse tabii işime gelir benim ama yani kostüm falan da gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle on elmasımı aldım. Buradan da aldım. Yine bir star hediyesi. Süper Ender geldi buradan. Şuna da tıkladım. Bitti herhalde hemen hemen süper star hediyeleri. Buradan da bu geldi. Şuna tıkladım. Kredilerimiz kalacak. Mücevherimizi alalım. Yeniden bir star hediyesi. Buradan da Ender geldi. Biri arkadaşlık isteği attı. Kredileri boş vereceğiz. Buradan kostümümüzü alacağız. Yeşil olan kostüm de şeyin altında bu arada. Şu kredinin altında. Fakat krediyi şu an alsam da boşa gideceği için almak istemiyorum. Oyuncu ünvanımızı da alalım. Pek değiştireceğimi düşünmüyorum şu anki oyuncu ünvanımı. Gördüğünüz gibi on yedi tane star hediyesi de burada var. Yani bayağı bir star hediyesi açmış olacağız aslında. Tek kötü yanı hesabın max olması. O biraz dezavantaj verebilir bize. Umarım bir tane daha efsanevi patlatırız yani o kadar star hediyesi arasında bir üçüncü efsanevi lazım bence. Şöyle tıkladım. Süper Ender geldi buradan da.
Şöyle şöyle Ender geldi. Bir tane efsanevi istiyorum bu arada. Bunlardan bir tane efsanevi patlasa çok güzel olacak. Ama az önce de efsanevi verdi. Onun için vermeyebilir, bilemiyorum. Efsanevi verse de verecek bir şey yok yani oyunun. Oo, efsanevi geldi. Ses geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama açalım bakalım ne geliyor. bin kredi ne ya? bin altın verseydin daha mutlu olurdum yemin ederim ya. bin kredi ne ya? Krediler boşa gidiyor zaten. Keşke bin altın verseydi bin kredi vereceğine. Tıkladım. Son iki star hediyemiz, ikinci efsanevimizi de çıkarmış olduk aynı zamanda bununla birlikte. Destansı bir altın güç puanı verdi ya. Altın ver, altın, altın ya. Efsanevi. Ses gelmedi. Umarım kredi vermez yine. Leon'un köpek balığı Leon kostümünü verdi. Bomboş bir kostüm yani. Çok daha güzel kostümler var. Hesap max daha güzel kostümleri verseydi keşke ama bayağı bol bol kostüm verdiğini söyleyebiliriz. Yani hesabınız max olunca kostüm konusunda bayağı avantajlı oluyor musunuz? Herhalde bir on taneye yakın kostüm verdi diyebilirim. Altınımız da üç bine çıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu altın konusunda acayip sıkıntı yaşıyoruz. Bu altınımızı ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Yani yaklaşık üç bin altın çıkmış da üç bin altın çok bir işime yaramaz benim. Güç puanını da size şöyle göstereyim. Güç puanı alıyoruz alıyoruz da yani güç puanının bana çok bir katkısı yok. otuz bin falan herhalde şu anda güç puanı. on üç bine düşmüş karakterleri yükseltince ya yirmi bin civarıydı. Biraz düşürdüm, biraz oradan aldık falan. on üç binmiş de güç puanımızmış. Umarım altın sayımı artırırım da hesabı daha iyi hale getiririz. Keşke yıldız gücü verseydi. Yıldız gücü de hiç vermedi. O zaman videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.